Binlerce yıl önce mermerden yükselen bu şehir, tarih boyunca sayısız uygarlığın tanığı oldu. Sokakları, tapınakları ve kütüphaneleriyle bir zamanlar insanlığın kültür merkeziydi. Şimdi hayal edin, Efes Antik Kenti tamamen camdan yapılmış olsaydı. Güneş ışığı taş yerine camdan yansıyarak şehrin her köşesini aydınlatıyor. Renkler ve ışık hayal gücünüzü zorlayan bir manzara sunuyor. Celsus Kütüphanesi'nin sütunları ışığı kırarak gök kuşakları saçıyor. Kitaplar artık ışıkla dolu devasa bir bilgi hazinesi gibi parlıyor. Her adımda şeffaf camdan geçerek geçmişin bilgeliğine dokunuyorsunuz. Antik tiyatro artık gökyüzünü yansıtan dev bir kristal sahneye dönüşüyor. On binlerce kişinin yankılandığı kahkahaları ve çığlıkları artık ışıkla birleşiyor. Şeffaf basamaklar gökyüzüyle bütünleşerek eşsiz bir deneyim sunuyor. Ve tanrıçaların en görkemlisi, Artemis Tapınağı, ışığın tapınağı haline geliyor. Cam sütunlar, güneş ışığını kırarak tapınağı bir prizmaya dönüştürüyor. Her açıdan görünen detaylar insanın hayal gücünü zorluyor. Artemis'in kendisi bile artık ışık ve camla yeniden hayat buluyor. Şeffaf vücudu tapınaktaki ışıkla birleşerek adeta parlıyor. Her bir simgesel detayı tarih ve hayalin birleştiği noktayı gösteriyor. İmparator Domitianus'un heykeli şeffaflığın içinde yeniden ihtişamını ilan ediyor. Kristal zırhı güneş ışığını kırarak etrafına ışık saçıyor. İzleyici, tarih ile hayalin birleştiği bu ihtişamlı anı fark ediyor. Her taş, her heykel, her yapı camdan bir uygarlığın şeffaf ışıkları altında yeniden doğuyor. Pazar yerindeki hareketlilik camın içinden ışıkla dans ediyor gibi görünüyor. Sokaklar tarihin ve geleceğin birleştiği bir kristal yol gibi parlıyor. İşte karşınızda gerçekliğin ötesinde bir hayal. Cam Efes. Ay ışığı, cam yapıların her yüzeyinde büyüleyici yansımalar yaratıyor. Sanki şehir, geceleyin ışığın ve hayalin dans ettiği bir sahneye dönüşüyor. Ama bu sadece bir hayaldi. Çünkü Efes, gerçekte olduğu gibi mermerden yükselen ölümsüz bir miras olarak yaşamaya devam ediyor. Gözlerinizi kapatıp tekrar açtığınızda tarihin gerçek dokusunu hissediyorsunuz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.